Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimizin şöyle bir sorusu var. Babam günahkar bir insandı. Kanser olduğunu öğrendi. Doktor uzun ömrün yok dedi ona. O da günahlarına tövbe etti. Son vefat ettiğinde günahlarından kurtulmuştu ama doktor uzun yaşamazsın dedikten sonraydı bu. Babamın kanser olduğunu öğrendikten sonra tövbe etmiş olması, tövbesinin kabulü açısından uygun mudur? Diyoruz ki kardeşimize, değil kanser, değil günahlardan tövbe etmesi bir Müslümanın, bu noktayı bir kenara koy. Bir kafir, canı burasına gelmeden, yani son on dakikasına gelmeden önce, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dese, sen yaşlandın, İslam'a gelmenin manası yok diyor muyuz? Hayır. Can boğaza gelmeden iman edenin imanı bile kabul oluyor. Kanser ve ölüm ihtimali. Üstelik de Müslüman bir insan günahları var. Hiçbir şekilde kanser olduğunu anlayınca tövbe etti, boşuna tövbe etti diyemeyiz. Bu yanlış. Tam aksine deriz ki, Allah onu kanserle ikaz edince aklı başına geldi. Tövbe edip gitti. Ne mutlu deriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.